B M W'nun amiral gemisi yedi serisi sıradan bir otomobil değil. Peki bu dev lüks sedan fabrikadan nasıl hayat buluyor? Her şey devasa çelik ruloların fabrikaya girmesiyle başlar. Mükemmel kesim ve presleme işlemleriyle aracın gövde panelleri milimetrik hassasiyetle şekillendirilir. Robotlar ve ustaların işbirliği sayesinde her parça kusursuz bir şekilde bir araya getirilir. Kanalıma destek olmak için aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kaynak hattında binlerce nokta kaynağı uygulanır ve ortaya sağlam bir gövde çıkar. Ardından yüksek teknolojiye sahip boya atölyesinde gövdeye benzersiz bir parlaklık ve dayanıklılık kazandırılır. İç mekanda ise el işçiliği devreye girer. En kaliteli deri, ahşap ve metal detaylar ustaların titiz ellerinden çıkarak otomobilin ruhunu oluşturur. Son aşamada motor, elektronik sistemler ve ileri sürüş teknolojileri bir araya getirilir. Her yedi serisi yola çıkmadan önce yüzlerce testten geçer. Ve sonuç konfor, performans ve zarafeti bir arada sunan mükemmelliğin simgesi B M W yedi serisi. İşte B M W yedi serisinin doğuş hikayesi. Sizce bu üretim sürecinin en etkileyici kısmı hangisiydi? Yorumlara bekliyorum.